Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği ve Tuzla İtfaiye Grup Amirliği arasındaki işbirliği kapsamında 9 Ekim Çarşamba günü bilgilendirme toplantısı düzenlendi. GİSBİR'in güvenli tersaneler için yürüttüğü çalışmalar kapsamında başlayan işbirliği ile Tuzla İtfaiye Grup Amirliği tarafından tersanelerin iş sağlığı ve güvenliği uzmanlarına oluşabilecek yangınlara ve tehlikeli durumlara karşı bilgilendirme eğitimleri verildi. 9 Ekim Çarşamba günü gerçekleşen toplantıda İşbirliğinin başlangıcından bu yana uzmanların bilgilendirilerek tersanelerin yangınlara karşı önlemlerin oluşturulması konusunda çalışmalara öncülük eden Tuzla İtfaiye Grup Amirliği Müdürü Bulut Özatik, yapılan yeni görevlendirme ile görevini Mahmut Korkmaz'a devrettiğini bildirdi.
3 yıl 4 ay önce buraya bir rotasyonla gelmiştim. Yine İstanbul İtfaiyesi'nin normal rotasyonu içerisinde Kadıköy Grup Amiri olarak görevlendirildim. Bu süre içerisinde Tuzla'yı ikiye bölmüştük. Kendi alanımızda yangınla alakalı. Bir tersaneler bölgesi, iki organize sanayi bölgesi. Tersaneler bölgesinde GİSBİR'le beraber 3 yıl 4 ay içerisinde ulaştığımız yüzdelik dilimleri inanılmaz derecede başarılı oldu. Bunun sebebi de ortak çalışmalar ve tersaneler bölgesindeki İSG'cilerimiz, yöneticilerimizle beraber ortak çalışmaların sonucunda %6 dilimlerinden %1 dilimlerine kadar yangın riski düşmüş durumda şu anda. Tabii böyle devam edilmesi için de çalıştayların GİSBİR'le işbirliğinin çok fazlaca devam ettirilmesi gerekiyor. Bizim açımızdan çok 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 verimli bir 3 yıl 4 ay geçti. Biz İstanbul İtfaiyesi olarak gemi yangınlarını öğrendik. Yangınlarla alakalı da şehir itfaiyeciliğini de bir nebze olsun bu bölgedeki İSG'cilerimize aktarmış olduğumuzu düşünüyoruz. Böyle çalışmaların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve devam ettirilmesi için de elimizden geleni yapacağız. Yeni amirimiz, Mahmut amirimiz bölgeye çok hakim olduğu için hiç gözümüz arkada kalmadan direktmen emanet ettiğimiz bayrağı zirveye taşıyacağından da eminiz. Her şey için ben GİSBİR ailesine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yeni görevine başlayan Tuzla İtfaiye Grup Amirliği Müdürü Mahmut Korkmaz da GİSBİR TV'ye düşüncelerini aktardı.
Ben 14 sene Tuzla'da çalıştım. Son 3 senesini Pendik İtfaiye Amiri olarak çalıştım. Yani bölgeye yabancı değilim. Bu çalışmalar aslında beni mutlu etti. Çünkü daha öncesinde böyle çalışmalar yoktu. Gelinen noktada amirimiz belli bir noktaya kadar taşımış GİSBİR'le beraber. Biz de bunu devam ettireceğiz. Daha güzel çalışmalar yapacağız inşallah. Bu çalışmaların devamında inşallah yangın sayısını minimuma indireceğiz.